Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Kureyş'in ileriye gelenlerle konuşuyordu. Onları kazanmak, onların Müslüman oluşuyla geniş çevrelerinde İslam'a yöneleceğini ümit ediyordu. Konuşmanın can alıcı bir yerinde Abdullah İbni Ümmü Mektum çıka geldi. Resulullah'a bir şeyler sormak istiyordu. Ey Allah'ın Resulü, Rabbinin sana öğrettiğinden bana da öğret dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceki konuşmadan kopmak istemiyordu. Bu duygu mübarek simasında belli olmuştu. Yeniden Kureyşlilere döndü, onlarla konuşmasını tamamladı. Onların İslam'la şeref bulmasını istiyordu. Ümidini gerçekleştirmeye çalışıyordu. Aralarındaki konuşma bitmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları uğurlamış, ailesinden tarafa yönelmişti ki vahiy emareleri başladı. Olduğu yerde durdu, vahiy başlamıştı. Yüzü değişti ve geri döndü. Çünkü ama gelmişti. Resulüm, nereden biliyordun? Belki o gönül temizliği ve safiyetine ulaşacaktı. Sürenin başında yer alan 16 ayet-i kerime bu nuzul sebebine bağlı olarak vahyediliyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bu davaya ilk günden sahip çıkan, çilelerine katlanan insanlara yakınlık göstermesi, onları ikinci plana itmemesi, ihmal etmemesi emrediliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonraki günlerde Abdullah'ı gördükçe karşılar, yakınlık gösterir, zaman zaman da merhaba, Rabbimin beni ikazına vesile olan kişi derdi, yanına oturtur, gönlünü hoş tutardı. İbni Ümmü Mektum diye meşhur olan bu aziz sahabi hep böyle anılıyor. Artık asıl adı bile zor hatırlanıyordu. Çoğu kitaplarda isminin Abdullah olduğu naklediliyor, Iraklılarsa Amr'dı diyorlar. Annesinin adı Atike, babasının adı ise Kays'tı. Ayrıca Hatice validemizin dayısının oğludur. Hatice validemizin annesinin adı Fatma, Fatıma'nın kardeşi de İbni Ümmü Mektum'un dayısı Kays bin Zaide'dir. İlk Müslümanlardan, ilk nura kavuşan ve ilk çileleri çekenlerdendir. Allah emrine gönülden bağlanıp Allah Resulü'nün yanında yer alanlardandır.
Medine-i Münevvere'ye Mus'ab radıyallahu anh'la ilk hicret edenlerden, onunla birlikte Medine'de ev ev dolaşıp Allah nurunu yayma mücadelesini verenlerdendir. Hak davada geçirdiği hayatının her safhası fedakarlıklarla doludur. Ancak onu asıl yad etmemize sebep, onun ilahi emirler karşısındaki duyarlılığıdır. Bedir gazvesinin ardından cihadın ve mücahitlerin faziletleri, üstün rütbesi, cihattan uzak duranlardan farkını, imana sahip olma, onu yaşama ve yaşatma mücadelesinin izzet ve şerefle dolu duygusunu ifade eden ayetler indirilince, sanki bu ayetler cihatla ilgili konuda da binlerce sahabi arasından kendisini kastediyormuşçasına müthiş bir mesuliyet duygusuna kapılarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş ve "Ya Resulallah, vallahi cihad etmeye imkanım olsa edebilsem ederdim" demişti. Daha sonra gözyaşlarını tutamadı, "Ya Rab, ömrümü, özrümü beyan eden ayet indir, özrümü beyan eden ayet indir" diye dua ettiği de nakledilirdi. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh anlatıyor. İbni Ümmü Mektum, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bana vahiy yazdırırken gelmiş ve bu sözleri söylemişti. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dizinin bir kısmı dizimin üzerine geliyordu. Birden dizi ağırlaşmaya başladı. Vahiy başlamıştı. Dizim ezilecek zannettim. Biraz sonra hafifledi. Bana dönerek "Zeyd, yazdığını oku" buyurdu. Okudum. Müminlerden savaşa katılmayıp oturanlar bir değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilave ettirdi. Özürlü olanlar hariç. Sonra da ayeti kerimelerini yazdırmaya devam etti. Rabbimiz bu ayeti kerimelerde şöyle buyuruyordu. Müminlerden özür sahibi olanlar dışında savaşa gitmeyip oturanlarla malları ve canlarıyla Allah yolunda cihad edenler bir değildir. Allah malları ve canlarıyla cihad edenleri derece bakımından daha üstün kılmıştır. Gerçi Allah hepsine de güzel mükafat vaat etmiştir. Ancak mücahitleri çok daha büyük bir ecirle oturanlardan üstün kılmıştır. Onlara kendi katından dereceler, mağfiret ve rahmet lütfetmiştir. O çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir.
Bu ayet-i kerime ile cihadın ve mücahitlerin fazileti dile getirilirken ve onun gibilerin fiili cihattan, sıcak çatışmadan mesul tutulamayacağı açık ve net olarak ifade ediliyordu. Ancak onun da bu duyarlılığı unutulacak gibi değildi. Gücünün yettiği hiçbir hizmetten geri durmuyordu. Musab'la davetçi, Bilal'le birlikte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin müezziniydi. Onu bizler daha çok Bilal'le okuduğu ezanlarla tanıyoruz. Bu yönüyle hatırlıyoruz. Cihada çıkışlarda çok defa Medine ona emanet ediliyor, Medine emiri o oluyordu. Kaynaklarımızda yaklaşık 13 kere Medine emiri olarak kaldığı naklediliyor. Nitekim Mekke'nin fethinde de Medine emiri oydu. Abdullah radıyallahu anh özürlüydü. Cihada gidemiyordu ve cihad etme sorumluluğu taşımıyordu ama her cihada gidenle gönlü de gidiyordu. Allah Resulü'nün vefatından sonra cihat meydanlarından da görünmeye başladı. Cihat meydanına çıkmanın yolunu bulmuştu. Sancağı istiyor, beni saflar arasına dikeltin, sancağı elime verin, onu bırakmam, korurum, ben zaten kaçamam diyordu. Dünyanın iki dev imparatorluğundan biri olan Pers İmparatorluğu'na karşı cihat çağrısı dalga dalga vadilerde uzanıp gidiyordu. Halife Ömer radıyallahu anh'ın davetiyle Medine'ye mücahit yağıyor, sahralardan cihada gelen yiğitlerin tekbir sesleri yankılanıyordu. Ömer radıyallahu anh bu müthiş orduya Müslümanların hedefini şaşırmaz okçusu Sad bin Ebi Vakkas'ı komutan tayin etmişti. Kendisine vasiyetlerde bulunuyor, onu ve fetih ordusunu uğurluyordu. Bu unutulmaz orduyla birlikte Abdullah İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh da yola çıkmıştı. Ordu Kadisiye meydanında yerini aldı. Birden zırhlarını giymiş olarak Abdullah göründü. Her şeyiyle hazırlanmıştı. İslam bayrağını o taşımak istiyordu. Ölümüne taşıyacaktı. Sancak kendisine verildi. Karşı ordu düzenli, talimli, sayıca yüksek, o günlerde ender görülen silahlara sahip fillerle donatılmış bir orduydu. İki ordu Kadisiye meydanında kapıştı. Biraz sonra tarihte ender görülen bir harp fırtınası esmeye başlamıştı. Dinmeyen, bitmek bilmeyen bir fırtına.
Arapçada sıcak ve fiili harp için harp değirmeni diye bir deyim vardır. Durmadan ezici bir gürültüyle dönüşü, öğütüşü, hareketliliği ifade eder. Bu da tam anlamıyla, hatta fazlasıyla öyle bir harpti. 3 gün kıran kırana süren bir savaş. Akıllara durgunluk veren manzaralar. Üçüncü gün çöken koskoca bir imparatorluk ordusu ve kesin İslam zaferi, tevhid bayrağı, ateşe tapan, ateş ayinleri yapan ve dünyaya meydan okuyan Pers topraklarında zafer meydanındaki tekbir sesleri semaları çınlatıyordu. Her seferin bir bedeli vardır. Bu zaferin bedeli de binlerce şehit, binlerce fedakarlık, düşmana dehşet veren, onu çökerten bir sabır ve sebat. Yani Allah için cihat. Yaralılar, şehitler taranıyor, şehitler içinde bir şehit daha var. İslam sancağını kucaklamış, onu kanıyla sulamış bir şehit, Abdullah İbni Ümmü Mektum. O bizlere mesuliyet duygusunu, hizmet aşkını, cihat ruhunu ne olduğunu öğretiyor ve şehitler safındaki yerini alıyordu. Onun bedeni hasretini çektiği cihat meydanında, fetih toprağında kalıyordu. Maddi imkanın bulunması ve bu imkanların hayra kullanılması, cemiyette iyi bir yer edinilmiş olması ve bu imkanlarla hizmet sunulması elbette gıpta edilecek bir şeydir. Bir ferdin cemiyet içindeki mevkii ve durumu ne olursa olsun, Rabbinin huzurunda takvasıyla değer bulacağı da unutulmaması gereken bir gerçektir. Hak davayı omuzlayan, ondan kopmayan, hiçbir fedakarlıktan sakınmayan, nice boynu bükük, gariban, hatta adı sanı fazlaca anılmayan, kendisini belli etme gibi bir gayretin içerisinde olmayan nice insanlar hep var ola gelmiştir. Hak yolun hizmetkarı, çilekeşi, yiğidi, vefakarı nice gönüller yetişmiştir. Bu gerçeği ve Abese suresinin nüzul sebebindeki ilahi ikazı unutmadan ve gönüllerde uyandırdığı duyguyu yitirmeden Rabbimizin şu buyruğunu birlikte okuyalım.
Rabbinin kitabından sonra vahyedilenleri oku. Onun kelimelerini, buyruklarını hiç kimse hiçbir şekilde değiştiremez. Ondan başka bir sığınak, gerçekten seni koruyacak, ebedi huzur ve emniyet duyacağın bir yer bulamazsın. Sabah akşam onun rızasını arzulayarak, Rablerine dua eden, onu zikreden, onun rızasına ermek için çırpınan insanlarla birlikte ol. Onlarla kaynaş, onlarla olmaya sabret. Dünya hayatının süsünü isteyerek gözlerini onlardan ayırma, başkalarına çevirme. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız, arzularının peşine düşmüş, arzu ve hırslarını kendine rehber edinmiş, işi gücü aşırılık olan, zevk-ü sefanın peşine düşen, gösterişin çılgınlığını yaşayanlara kapılma, onlara uyanlardan olma. Bu ayeti kerimeler üzerinde derin derin düşünülmelidir. Tefekkür, ibret ve muhasebeye ufuk açar ümidiyle bu hususları dile getirmeye gayret ediyoruz. Bu sınırlı hayatın günleri bittiğinde sığınacak kimimiz vardır? Gerçekten kendimizden geçercesine tefekküre dalarak hiç bunu düşünüyor muyuz? Nefse kapılıp heveslere, dünyalığa saplanıp hakka giden yolun erlerini, zorluklara göz gererek davayı omuzlayan yiğitlerini bırakarak şaşalara, tantanalara, makam ve mevkilere kanıp gözü, yüzü, gönlü, dünyalık ve makam erbabı insanlara çevirmemenin önemli olduğunu bir kez daha öğrenmiş oluyoruz.